Rabam'ın sunduğu Cupra Formentor testine hoş geldiniz arkadaşlar. Rabam'ın ne olduğunu merak ediyorsanız Rabam aracınızın ihtiyacı olan tüm hizmetleri kapıdan kapıya hizmetle sağlayan bir uygulama. Siz de Rabam'ın avantajlarını keşfetmek için aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. Cupra Formentor, daha önce bir beş T S I olan motorunu önden çekişli modelini kullanmıştık. Çok da beğenmiştik ama bu başka bir canavar. üç yüz on beygir, dört çeker, iki litre bir makina. Bir S U V ne kadar hızlı olabilir? Onun örneklerinden bir tanesi. Evet, biz buna S U V diyoruz ama aslında platformu M Q B Evo platformu. Modüler bir platform biliyorsunuz. İşte Golf R'da da bu platform var. Normal Leon'da da, Ateca'da da. Yaptığın zaman, iyi bir süspansiyon koyduğun zaman, işte bunda dinamik şasi kontrol var ki acayip fark ediyor. Konforu alıyorsun pıtır pıtır. Cupra moduna bir alıyorsun, masa oluyor araba. Yani inanılmaz fark eden bir süspansiyon sistemi var. D C C Dynamic Chassis Control. Bununla beraber bitmiyor. Gel Batuhan kardeşim. Şuradaki güzellikleri bir gösterelim. Burada üç yüz yetmiş milimetre çapında opsiyon olarak sunulan dört pistonlu Brembo kaliperli fren sistemi var. Daha önce bir testimde bahsetmiştim. Bu floating diye geçiyor demiştim M dört testinde. Şimdi M dört M departmanı o diski floating arrangement olarak söylüyor. Çünkü buradaki çubuklardan diske bağlanıyor. Evet, yarışlardaki floating disk iki parça olur. Göbekle ayna farklıdır ama bunlar da biraz o özellikleri taşıyor. Buradaki çubuklara bağlı disk göbekteki ve o ısıl değişimlere ayak uydurabiliyor. Onun için floating arrangement diyorlar. Buradan da Instagram üzerinden abi o floating değil, floating böyle olur diyen arkadaşlara <laughs> selam olsun. Lastiklerimiz iki yüz kırk beş kırk on dokuz opsiyon jantlar. Şu bronz detaylar falan muhteşem. Arabanın rengi zaten muhteşem. Mat bir renk. Yani benzinlikteki çalışan hanımefendi vardı. Ya dedi arabanız nedir dedi. Dedim Cupra. Nedir dedi. Yani ne marka? Dedim bu işte Seat'ın premium markası gibi Cupra markası. Performanslı model ya, muhteşemmiş mat rengi falan. Biraz onunla uyumlu giyinmeye çalıştım bugün bak. Ama bu renkte tabii şey, koyu renkte tutuyor renkler. İçiyle daha uyumlu üstüm aslında. Önde MacPherson tipi, arkada da çoklu bağımsız süspansiyonu mevcut. L E D farlarımız mevcut. Ama tabii motordan bahsetmem lazım. Çünkü bu C J X G olması lazım. Audi T T S'te de olan motor üç yüz on beygir. Elim yanıyor. üç yüz on beygir. Şimdi diyeceksiniz ki ya on beygir artmış. Hani ne olacak? Öyle değil. Manifold tasarımı biraz daha gelişmiş. Mesela blok bunlarda üç buçuk milimetredir daha öncekilerde. Bloğu biraz inceltmişler. üç milim yapmışlar. O sayede bir altı kilo mine blok hafiflemiş. İşte bunlarda biliyorsunuz egzoz manifoldu kapağı, üst kapağı entegre. Orada bir geliştirmeler yapmışlar. Yanma verimliliği artmış. İşte daha çabuk ısınıyor falan. Yani görünen on beygir hem de o emisyonları karşılayacak on beygir aslında çok ciddi yürürü olan bir makine bu. Bu makinayla sıfır yüz yaptık ve sıfır son hız yaptık. İstiyorsanız göstereyim o görüntüleri.
Bunu G P S sensörlü, hatta yirmi hertzlik yeni çıkan G P S aletimle yaptım. Yani sapma çok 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 az. Gerçek veriler bunlar. yüz iki yüzü on dört kırk. Bence stok bir S U V için çok başarılı. Yokuş aşağı saldığında da on iki gibi bir yüz iki yüz değeri yakaladım. Son hızı iki yüz altmış, iki yüz elli diyorlar ama G P S'te de iki yüz altmış yaptı. sıfır yüzü de dört nokta yedi dört nokta dokuz arası launch kontrolü var. Çünkü bu otomobilde D Q üç yüz seksen bir şanzıman bulunuyor. Bu şanzıman bir beş T S I'da da var. Ondan sonra hangi, yani launch kontrolü başka Audi'lerde Q üç Sportback'te de var galiba. Güzel bir şanzıman. yedi ileri, yedi oranlı. yedinci oran iki bin devirde yüz on gibi bir hız yapıyor. Motor şanzıman ikilisi zaten otomobili götüren şey, yani gerçekten şanzıman. dört yüz Newton metrede torku var ama yani bu motoru beş yüz altı yüz yapıyorlar. Daha önce de kullandık. Efsane bir Golf R testimiz vardı. Gerçi onun içi de forged'tu galiba. Bunun krankı falan forged, dövme çelik. Onun haricinde pistonlar da forged olması lazım. Sıkıştırması dokuz üç ki turbo bir makine için dokuz üç gayet fazla. Bayağı güzel bir makine bu ya. Yani çok başarılı. Birbirinin tersi yönünde dönen balans şaftları bulunuyor. Onun için sarsıntısız da çalışan bir motor. Start stop'u var. Hatta işte ekonomik eko modu var. Yolda kapatabiliyor kendini motor. Böyle süzülüyorsun falan. Yakıt ekonomisi tabii onunla düşüyor. Tabii bu otomobilde yakıt ekonomisi ne kadar arayacaksın? Çok aramayacaksın. on litrenin aşağısını görmek çok gerçekçi değil. Görürsün, kasarsan yaparsın ama on ve üzeri. Biraz gazlıyorsan on dört, on beş, yirmi gider öyle. Arabanın silüeti muhteşem ya. Bunu var ya üçlük basacaksın.
<laughs> Ya bu zaten S U V değil yani. Şey, yüksek crossover, yüksek bilemedim ama yani S U V değil sonuçta. Bununla araziye girecek halin yok. Buna bir basacaksın üçlük. Üf. Batman'in arabası. Şöyle arkaya geldiğimizde dediğim gibi arkada da çok kollu bağımsız süspansiyonları mevcut. dört yüz yirmi litre bir bagajı var. Zaten her şeyimiz burada sığdı. Otomatik ayakla falan da açılıyor. Ondan sonra şu içinin rengi. Bizim test ettiğimiz araba da bu renkti değil mi? Oğuzhan'ın araba. Petrol yeşili, nappa deri bunlar opsiyon. Muhteşem duruyor. Tek kelimeyle muhteşem duruyor. Arka disklerimiz de üç yüz on milim. üç yüz ona yirmi iki. yirmi iki kalınlığı var. Hava kanallı mı? Hava kanallı. Ama lazım, hızlı makine çünkü. Bunun boyayı tutturabilirler mi acaba boyandığı zaman? En çok onu merak ediyorum. <laughs> Yemin ediyorum. <laughs> En çok onu merak ediyorum. Bu dört günlük kullanımımda saptadığım eksiler. Otomobilde biraz trim sesi var. Özellikle bak. Şurada duyabiliyor, duy, duyuyorsunuzdur. Burada bayağı bir trim sesi var. Burada bayağı bir trim sesi var. Onun haricinde ben bu arabayı çok sevdim. bir beş T S I'ını da çok sevdim. E bu zaten canavar. Yani hem yapıştır git hem günlük kullan, bagajı var, diz mesafesi var. Harika ama şu trim sesleri buraya bir köpük möpük bir yalıtım <laughs> bir şey istiyor. Biliyorum heyecanla pist turlarını bekliyorsunuz. Ben de sizin kadar heyecanlıyım. Ne döneceğiz, ne yapacağız çok merak ediyorum. Bir de bunun V Z beş modeli var. R S üç makinalı, üç yüz doksan beygir, iki buçuk beş silindirli. Onda drift modu da var. Şimdi bunda Haldex beş var. Haldex beş tabii çok arkaya vermiyor. Yani kayganda ağırlık transferiyle hafif böyle oluyor ama hani yanlayamazsın. Ama V Z beş modelinde elektronik olduğu için muhtemelen torku, o plakaları daha iyi yakalattırıyor birbirine ve gücü arkaya verip yanlayabiliyorsun. Aynı işte Focus R S'te olduğu gibi, Mercedes A kırk beş S'te olduğu gibi artık yeni moda öyle. Tabi doğal yanlama değil o, doğal drift değil. Yani gövdeyle ağırlık transferiyle başlatıp devam ettirince güzel oluyor. Ama yanlıyor mu? Yanlıyor. Bu da güzel bir şey. O zaman fazla bekletmeden sizi pist turlarımla baş başa bırakıyorum. Pistte görüşürüz. Evet, bakalım Cupra Formentor'umuz nasıl bir performans gösterecek.
Çok güzel soktu vallahi kafayı. Frenler çok güçlü. elli üç iki. Burada biraz ağırlığını hissediyorsun ama e, yani gayet başarılı. Hani bir S U V ne kadar hızlı olabilir, bu kadar. Ellerini terletiyor.
Vay be. Daha ne olsun. Gayet başarılı. Soğutma turumuza geçelim. Klimamızı açtık. Yağımız yüz on yedi. Yağda da sıkıntı yok. Frenlerde de sıkıntı yok. <laughs> Yani standart yol arabası, yol lastiği, bir frenimiz var ama D C C'miz de var. D C C buralarda baksana masa gibi dönüyor araba. Aslında şeyi de konforda da denemek istiyorum. Konforu aldığımız zaman ya da Cupra. Cupra'nın sese bak. <laughs> Ben bu sesi kapadım tabii. Çünkü biraz yapay bir ses. Direksiyon biraz daha ağır olabilirdi. Ama yani arabanın yapabildikleri bence çok iyi ya. Bir aile S U V'u sonuçta bu. Ve bu aile S U V'uyla Körfez pistinde elli iki dönüyorsun. elli üç sıfır iki dönüyorsun. Çekim yaparken hava yirmi altı derece falan. Gerçekten çok başarılı. Klima da açık. Kapatayım. Evet, turlarımız tamamlandı. bir yirmi yanal G yemişiz. Sol, soldan. Şöyle sola dönüşte bir yirmi. En zaten keskin dönüş bu. Sağa dönüşte bir G. Frende bir nokta on dört G. Güzel rakamlar. Cupra vallahi özetlersek beni heyecanlandırdı. O görünüşünün hakkını bence pistte de veriyor. bin altı yüz kilo ağırlığı var. dört çeker, bir S U V, yerden yüksek sonuçta ama bir hot hatch performansı da veriyor. Stok halde elli üç döndük ki işte çekim için sonuçta kendi aracım olsa daha da alışır, daha da, e, belki elli bir, elli iki rahatlıkla döneceksin. Vallahi Cupra hakkını verdi ya.
Evet arkadaşlar, Cupra Formentor'la turlarımızı tamamladık. E şöyle bir nefes aldım, değerlendirdim nasıldı diye. Yani yapabildikleri gerçekten <laughs> üst düzey. E, bu D C C şasi kontrolü çok iyi çalışıyor. Araba hiç S U V gibi değil, hot hatch gibi, bir Leon gibi davranıyor. Hatta S U V olmasının yükseklik avantajını da körpleri keserken <laughs> kullanabiliyorsunuz. Üstünden böyle hop zıp geçebiliyorsun. Hatta konfor modunda acaba daha mı iyi olurdu diye düşünmedim değil. Gerçekten başarılı bir otomobil. Şu anda bir buçuk milyon gibi bir fiyatı var. İşte bu Brembo opsiyonu, Nappa deri opsiyonlarıyla falan yaklaşık bir altı bir yedi gibi bir rakama geliyor. Ya genel olarak baktığın zaman bu yapabildikleriyle, sunduklarıyla bu fiyat bu arabanın hakkıdır diyebiliyorsun. Ha tabii ki bu paralara eskiden neler neler alınıyordu. Hani oralara hiç girmiyorum. Ama hani piyasa koşulları düşünüldüğünde bir buçuk milyona S U V, çok tarz, hızlı, yol tutan, bagajı olan, arka diz mesafesi olan bir otomobil satın alabiliyorsun. Dediğim gibi çok yakışıklı bir Formentor'um olsun isterim yani. bir beş olsa da olur. Bana gelir yani, hoşuma gidiyor. Puma gibi yakışıklı bu da. Bu videomuzdan böyleydi. Rabam nokta com'a da teşekkür ederiz videomuza sponsor oldukları için. Mutlaka linkten uygulamayı indirip ayrıcalıklarından faydalanın. Bu videodan böyleydi arkadaşlar. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.